Evet arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar T A P Simulator oynayacağız. Yani arkadaşlar böyle tıklayarak tıklama kastığımız ve rebirth atmaya çalıştığımız bir oyun arkadaşlar. Bugün arkadaşlar bu oyunda en son adayı açmaya çalışacağız ve diğer dünyaya doğru gitmeye çalışacağız arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Videoya geçmeden önce videoya like atıp kanalıma abone olmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. beş yüz abone olmamıza son kırk beş kişi kaldı arkadaşlar ve Discord sunucuma gelirseniz beni gerçekten çok desteklemiş olursunuz. Şöyle şimdi burada e, görevlerimiz falan var. E, yüz kere tıklayan görevini şu anda tamamlamak üzereyiz. Bunu tamamladıktan sonra sanırım yumurta açabileceğiz. Şöyle bakalım. E, bunu aldık abi. Tamam, şu an tam bir tane yumurta açabiliyoruz abi. Direkt açacağım, bakalım ne çıkacak bize arkadaşlar. Evet, sekizde yani sekiz açmada bir tane çıkan pet çıktı. Ee, ayıymış ismi de, şöyle nadir arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi her tıklama bize dört dört veriyor. Gayet güzel, şöyle bir görev daha tamamlamışız. Şimdi bir tane daha basic yumurta açacağım. Tamam, buradan da abi on yedide bir çıkan pet çıktı. Bu da güzel abi. Şu an altı x'te bu veriyor. Gayet güzel abi. Şimdi şu an kaç pet takabiliyoruz? dört pet takabiliyoruz. Tamam abi, o zaman şöyle bir şey yapalım. Şöyle birazcık kasacağım arkadaşlar. Direkt üç tane açmaya çalışacağım. Şöyle direkt üç tane açalım arkadaşlar. Bu arada oyunun en güçlü yumurtası sanırım şu diye biliyorum. Diğer dünyadaki petlere daha bakmadım ama bakalım arkadaşlar. Bu videoda hepsine bakabilecek miyiz acaba? Şöyle şu an arkadaşlar şöyle bir K falan. Ee, dur en iyilerini takalım arkadaşlar. Tamam, şu an petlerimiz tamamen oldu arkadaşlar. Şu an iki K tıklamamız var. Şimdi rebirth atmaya başlayabiliriz. Direkt beş tane atacağım bu arada. Sonra direkt şu ikinci yumurtaya geçeceğiz arkadaşlar. Evet, şu e, map'teki sandıkları da bu arada topluyorum. Onlardan da güzel böyle e, tıklama geliyor arkadaşlar. Şöyle direkt alacağım. Şimdi bu pet ne kadar istiyor bizden? iki bin yedi yüz. Bundan direkt üç tane açmak için e, yedi bin e, tıklama falan istiyor bizden. Kasalım arkadaşlar. Bakalım ondan ne çıkacak, bizi ne kadar ileriye atacak. Şöyle şu an açabiliyor olmamız lazım. Aynen, direkt açacağım. Bu arada diğer yumurta direkt üç yüz K istiyor. Bayağı fazla abi. Vallahi şu an hiç kötü pet çıkmadı. Bunlar çok güzel. Aynen abi, on iki on falan veriyorlar. Gayet iyi abi şu an bizim için. Bu ne kadar? yüz B istiyor. Bu bayağı fazla istiyor şu an bizim için. bir milyon istiyor burası. Orayı şu an açamayız. Ee, elmaslarımız var bu arada. Elmaslarla buradan güncelleme yapacağız arkadaşlar. Zıplama satın alacağız ve yeniden doğuş butonları satın alacağız. Şöyle direkt on beş tane rebirth atacağım arkadaşlar. Ee, şu an görmüş olduğunuz gibi artık tıklama başına saniyede yani dört beş K falan e, tıklama gelmeye başladı. Otomatik tıklamayı bu arada şu ikinci dünyadan açıyoruz. Ee, o yüzden ikinci dünyayı açmaya çalışacağım arkadaşlar hızlı bir şekilde. Şimdi bir tane daha on beş rebirth atacağım. Şöyle gördüğünüz gibi artık bayağı bir böyle tıklama sayısı gelmeye başladı. Ve petlerimiz de level atlıyor böyle aşağıda gördüğünüz gibi. Ee, burada şu an görevlerden de arkadaşlar birkaç tane görev tamamlamışız. Bunları da alacağım. Evet, burada bir tane temel yumurta açmamızı istiyordu görev olarak. Bunu tamamladık arkadaşlar. Şimdi bir tane de ceviz yumurtası açmamızı istiyor. Ceviz yumurtası bu mu oluyor arkadaşlar? Aynen. Bir tane de bunu açalım. dört rebirth verdi, bu da çok iyi. Şimdi beş tane ceviz yumurtası açmamızı istiyor. Açalım arkadaşlar. Böyle görevlerimizi de yapalım. Çünkü rebirth veriyor arkadaşlar. Rebirth'ler de bizim için şu an çok iyi.
Şöyle direkt abi bunu da alalım. Tamam, yüz elmas geldi oradan da çok iyi abi. Bir safari yumurtası açmamızı istiyor. Safari'de sanırım bu oluyor arkadaşlar. Direkt bir on beş rebirth daha atalım. Bakalım e, rebirth butonu satın alabileceğiz mi arkadaşlar? Aynen, şu anda otuz beş rebirth butonunu açtık abi. Şimdi bir K istiyor bizden yetmiş tane rebirth atmak için. Şimdi arkadaşlar şöyle otuz beş otuz beş biraz rebirth atalım. Hatta şöyle görevlerimize de bakalım yapabileceğimiz bir şeyler var mı diye. Evet, şimdi e, otuz beş rebirth'ümüzü attık arkadaşlar. Şu an saniyede on K yirmi K falan yani tıklama gelmeye başladı. Ve şu an safari yumurtası sanırım bu yumurtaydı, onu açacağız arkadaşlar. Evet, şimdi safari yumurtası üç yüz K istiyor ve e, görev bize üç yüz K veriyor. Direkt zaten bir tane yumurta bize ücretsiz verecek arkadaşlar. O yüzden şöyle açacağım direkt. Aynen, bir tane de buradan e, otomatik olarak açacağız. Leon geldi bu arada, aslan çıktı abi. on üçte bir tane çıkıyormuş. Gayet güzel abi şu an bizim için. Ve yine Leon çıktı. Çok iyi. Şu an bize dört tane daha ondan açmamızı istiyor. Petlerimiz şu an gayet güzel oldu bu arada arkadaşlar. Evet, şu an saniyede elli K'ya kadar çıktı yani. Bayağı yüksek bir sayı. Evet, şimdi bir otuz beş e, rebirth daha atacağız arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet, buradan bir otuz beş daha atacağım arkadaşlar. Şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi e, yüz elli sekiz rebirth'e kadar kastık. Şimdi burada e, safari yumurtası açalım birazcık. E, şöyle hatta üçer üçer açalım arkadaşlar. Şöyle bir tane üçlü açacağım. Bakalım e, güzel bir şey çıkacak mı derken epic çıktı galiba. Aynen, bir tane Line X çıktı. otuz üçte bir çıkıyormuş bu da. kırk x veriyor. Gayet güzel şu an. Şimdi bir tane daha açtığımız zaman bize beş rebirth verecek. Evet, şimdi beş yüz, beş yüz rebirth kastık ve burada arkadaşlar bir ödül almamızı istiyor. Buraya geleceğim ve buradan ödülümü alacağım abi. Bir K e, mücevher veriyor, on tane. Evet, buradan da bu ödüllerimi şimdi direkt alacağım abi. E, derece ödülleriymiş. Bu da aldım abi. Tamam, şu an abi beş yüz e, rebirth'ümüz var ve bayağı da arkadaşlar bir para kasmışız. Burada şimdi e, görevlere bakacağım. E, ne istiyor bizden? on tane safari yumurtası istiyor. on tane daha açalım arkadaşlar buradan. Bu arada abi direkt e, Legendary çıktı. yüz otuz üçte bir tane çıkan pet çıktı. Gayet güzel şu an bizim için. Ee, şöyle bakalım abi. Bir tane daha açmamız gerekiyor. Direkt bir tane açacağım. Bunu tekli açacağım. Çünkü artık buranın petleri bize yaramayacak abi. Bizim direkt hızlı bir şekilde şu peti açmamız gerekiyor. Bu pet çünkü oyunun şu an en güçlü peti ve e, son iki üç günü falan kalmış. üç K elmasımız var. Burada şimdi e, buton alacağım ve zıplamaları alacağım arkadaşlar. E, şimdi tamam, onları istiyor. Onları diğer bölgelerde de falan yaparız yani. Şöyle şimdi en iyi petimizi takalım. yetmiş beş x veriyor bu arada. Gayet güzel. Ee, diğerlerini bu arada direkt sileceğim arkadaşlar. Sonra direkt toplu bir şekilde silmekle uğraşmak istemiyorum. Evet, şimdi envanterimizi şöyle boşalttık arkadaşlar. Neredeyse hiç, hiç petimiz kalmadı, kullandıklarımız hariç. Şimdi buradan dünyaları açalım arkadaşlar. Birinci dünyamızı açtık. Şimdi ikinci dünya için e, elli milyon istiyor portal açmak için. E, direkt şöyle elli milyon da burada kasalım arkadaşlar. Bu arada böyle e, zıplayarak çıktığınız adalar açılmıyor arkadaşlar. Portalları satın almanız gerekiyor. Bilginiz olsun. Burada tıklama sandığımız varmış. Bunu da açalım arkadaşlar. Direkt elli milyonumuz geldi zaten. Şimdi burada ne istiyor bizden? Yeniden doğuş butonu açalım arkadaşlar. Şöyle birkaç tane. Tamam, açabildiğimiz kadar açtık. Şimdi gidelim diğer portalı da açalım. altmış üç milyon paramız olmuş. Evet, şimdi direkt burayı da açtım. Şimdi direkt buraya gideceğim. Bakalım burada yumurta var mı? Bunu açabileceğiz mi arkadaşlar? Aynen, burada yumurtamız var arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi otomatik tıklama da var bu arada burada. Bunu direkt alalım arkadaşlar.
Şöyle direkt yüz tane rebirth atalım ve direkt otomatik tıklamamızı alalım şöyle gördüğünüz gibi ücretsiz bir şekilde bu da abi aktif olsun, çalışsın arkadaşlar. Şimdi otuz milyon istiyor buradaki yumurta, otuz milyonu kasarız, şöyle birazcık bekleyelim. Hatta biz o sırada şöyle e, rebirth kasalım arkadaşlar, yüz yüz. Ya bize şu an rebirth bayağı bir lazım yani, tıklama çarpanı verdiği için. Görevlerden de şöyle beş milyonluk ve beş yüz K'lık birkaç tane e, görev tamamlamışız. Evet, şimdi buradan direkt bir tane yumurta açacağım. Bakalım e, gücü kaç olacak arkadaşlar. Direkt e, Yeti çıktı. Epic şey nadir çıktı sanırım. Yani seksen beş veriyor. Çok da güçlü değil ama şu an bizimkilerden birazcık güçlü olduğu için direkt takacağım arkadaşlar. Evet, şimdi bir tane daha açalım. Şöyle abi bütün petlerimizi bundan yapmaya çalışacağım. Ay, epic çıktı abi, çok iyi bu arada şu an. Bakalım yüz bir veriyor. Çok iyi abi. Tamam. Şimdi arkadaşlar birazcık şöyle e, rebirth ka-, kasacağım. Ama rebirth kasmadan önce şuradan biraz buton almaya çalışacağım. Paramız yetiyorsa. Evet, şimdi bu otuz milyon da e, görevden geldi. E, şu an doksan milyon yapıp bir tane ü-, üçlü açacağım arkadaşlar. Direkt bütün petlerimiz bu map'in olsun diye. Ya bu map'in petlerinden olsun bütün petlerimiz. Hepsi böyle yeti çıktı abi. Bakalım. E, bunları direkt şöyle altına basmayı deneyeceğim bu arada arkadaşlar. Hiç korkmayacağım. Şöyle yüz altmış diyor. Bir deneyelim bakalım ya. Geçerse geçer, geçmezse yapacak bir şey yok. Derken geçti abi, çok iyi. Şöyle direkt bakacağım arkadaşlar. yüz yetmiş veriyor şu an, gayet güzel. Şimdi, e, bir tane daha pet açmamız gerekiyor buradan. Tamam, bir tane arkadaşlar fare çıktı. Bakalım fare kaç veriyor? elli veriyor. Şimdilik fareyi takalım. Fare kalsın abi. Burada da görevimiz varmış bu arada. Bunları da bitiririz. Ama şöyle güncellemelere bakacağım. E, şu an orada bir işimiz yok ama şu, e, rebirth butonları lazım arkadaşlar bize şu an. Hatta şöyle birazcık şöyle rebirth atalım. Birkaç K falan, kaç K istiyordu bize butonlar? O dört K istiyor. Tamam, dört K'yı kasalım arkadaşlar burada. Tamamdır kral. dört K'mızı kastık. Şu an beş yüz beş yüz re-, e, rebirth atacağız arkadaşlar. Bir sonraki bölgenin portalı e, ne kadar istiyordu acaba? bir B falan istiyordu diye hatırlıyorum ama bakalım arkadaşlar. Rebirth atarak abi oraya doğru geçeriz yavaştan. Bu arada böyle tıkladığımız zaman tıkladığımız zaman böyle, e, şurada ustalık artıyor ve çarpan veriyor arkadaşlar. O, oyunda kaldığınız süre boyunca o devam ediyor. Oyundan çıkınca bu arada sıfırlanıyor diye biliyorum. Şimdi buradaki, e, şu görevlerimizi tamamlayalım biz de o sırada abi. İki tane daha pet açmamızı istiyor bizden. Onu da yapalım arkadaşlar. Bir tane daha açacağım. Tamam, bu görevi tamamladık. beş yüz tane elmasımızı verdi bize. Şimdi ne istiyor? yirmi beş tane kardan adam yumurtası açmamızı istiyor. Tamam, onu da yapalım. yirmi beş tane mi istiyordu? Aynen öyle. yirmi beş tane şöyle açarız derken para yok. Bu arada şu iksiri kullanacağım, zaten çok bir şey vermiyor bize şu anda. Şu abi yirmi beş tane buradan, e, açalım abi. Bu arada ne veriyordu bize? Çok bir şey vermiyorsa yapmamıza gerek yok derken iki yüz elli milyon veriyor. Bence gerek yok ya bunu yapmaya. Bunun yerine rebirth kasıp diğer bölgeyi açıp orada pet açmamız daha mantıklı olabilir. Altın makinesine de bir gelelim. Şunları bir deneyelim mi ya? üç tane. Muhtemelen geçmez ama bir deneyelim abi böyle. Geçmedi. Tamam, çok iyi. Bu arada bize bir tane güzel şeyler gelmiş. Şunları kullanalım arkadaşlar. Şöyle tamam. beş yüz rebirth daha atacağım. Şu an gayet güçlü, yani şu an gayet güzel tıklama gelmeye başladı bu arada. yüz M oldu bile. Gidip diğer portalın, e, fiyatına bakacağım. Ne kadar istediğini unuttum. bir B istiyormuş. Tam bir B istiyor. Tamam abi. bir B'yi burada kasarız zaten hızlı bir şekilde. Hatta böyle çıkmaya çalışsak diyeceğim şurası zaten ama çıksak bile yani portala para vereceğiz ama Şöyle birazcık e, şey yapalım abi. Hem bir yandan rebirth kasalım, bir yandan böyle e, zıplayarak çıkmaya çalışalım arkadaşlar. Şöyle diğer buton altı buçuk K istiyormuş. Tamam, biraz fazla istiyor, onu biriktiririz. Şöyle şuraya geçeceğim. Hop, buraya gelelim. Bu sanırım kırılacak bu arada. Nereye gidebiliriz? Tamam, şuraya düşelim abi. Birebir dağıtalım. beş yüz tane. Hop, kırılma. Tamam. Son saniye zıpladık bu arada, tam kırılıyormuş. Şimdi burada kaktüse geçeceğim. Geldik sayılır bu arada ama birazcık e, sıkıntı. Zıplamamız yetmeyecek gibi duruyor. Nereye zıplayabiliriz ki buradan? Şuna çıkabilirsem tamam, güzel oldu. Birebir dağıtalım bu arada. Şöyle bir yandan da onu ihmal etmeyelim. Geldik sayılır. Şuraya da geçebilirsem çok iyi, tamam. Çöl adasına çıktık diyebilirim şu anda ya. Aynen öyle çıktık. Şu an abi e, gördüğünüz gibi bu arada maplerin de böyle e, takviyeleri var. Şu an burası bize yüzde elli takviye veriyor. yedi yüz elli milyon yumurta parası istiyor. Biriktirelim arkadaşlar ve burada bir tane kazı alanı var. Burası birazcık gıcık ediyor adamı. Ama bir deneyelim bakalım yapabileceğiz mi? Ya birazcık zor açıkçası bunu yapmak. Tamam, bunu da yaptık. Bu sefer kolay denk geldi. Trade verdi bu arada. Bunu e, petlerimize X P basmak için falan e, kullanıyoruz. Yine trade verdi. Bu arada çok zorları var yani. Bunlar şu an bize kolay olanlar geliyor. Büyük treat verdi bu arada. Buradan sadece treat veriyor galiba. Bunu da basalım. Tamam. Tamam, yine verdi. Tamam. Şu an gerek yok bununla e, uğraşmaya. Zaten bizim petlerimiz çok iyi değil abi. Bir tane açalım buradan direkt. Bakalım ne çıkacak. Camel. Tamam, iki tane de görev bitirmişiz bu arada. Bunları da alalım arkadaşlar. Hop diyelim. Ne çıkmıştı? iki yüz veriyormuş. Gayet güzelmiş bu arada buranın petleri arkadaşlar. Şu bir yandan da şöyle rebirth atmayı unutmayalım. Ve rebirth butonu açabiliyorsak açalım arkadaşlar şu an. Aynen öyle, bir tane açalım. Zıplamalardan açabiliyoruz mu? Yok, tamam. Şu an kalsın o zaman. Şu an bir buçuk K rebirth atabiliyoruz abi maksimum olarak. yüz B para yaptığımız zaman en, e, en aşağı kata gidip orada yumurta açmaya başlayacağız bu arada arkadaşlar. Biraz yumurta açtıktan sonra böyle efsane bir şekilde hızlanmaya başlayacak zaten oyun. Çok yani ya çok kolay bir hale geçecek oyun o, oradan sonrasında. Bakalım bitirebileceğiz mi oyunu arkadaşlar? Legendary çıktı bu arada. Çok iyi oldu arkadaşlar. Bu Legendary'nin çıkması efsane oldu bu arada. sıfır beş olan mı çıktı bize? Aynen öyle, beş yüz veriyor abi. Çok iyi bu arada. Efsane oldu bu. Direkt basalım abi. Şu an şöyle gördüğünüz saniyede elli milyon falan gelmeye başladı. Gayet ama gayet güzel oldu. Şimdi di-, direkt bir tane daha pet açacağım böyle. Buna Camel çıktı abi. Tamam, bunu da kullanalım bu arada. Şu an bu da bizim için iyi. Bir tane daha açmamız gerekiyor bu arada şu an bizim için. Tamam, bir tane daha açtık. Bu da abi, e, güzel bir şey çıktı sanırım. Bakalım iki yüz kırk bir veriyor. Gayet güzel. Tamam, şu anlık kalsın bunlar abi. E, şu diğer petlerimizi silelim. Boş yere yer kaplamasın envanterimizde. Direkt şöyle. Şimdi full, e, rebirth kasmaya çalışacağım. Atabildiğimiz kadar rebirth atacağız. Evet, şimdi böyle, e, zıplayarak diğer adayı açmaya çalışacağım. Bakalım açabileceğiz mi arkadaşlar? üç zıplamayla pek açabileceğimizi zannetmiyorum ama deneyelim bakalım abi. Bir yandan da böyle, e, rebirth atmaya devam edeceğim bu arada. bir buçuk K, bir buçuk K rebirth attığımız için şu an, e, rebirthler bizim için çok gerekli yani.
Bakalım çıkabileceğiz mi? Tamam, çıktık abi buraya da. Aa, bu arada gelmişiz adaya direkt. Burayı e, yakın yapmışlar. Hop, tamam, çok iyi abi. Adaya geçtik. Burası da bize yüzde yetmiş beş bonus veriyor bu arada. Çok iyi. kırk B istiyor buranın e, yumurtası. Birazcık bekleyelim. Hatta şöyle e, birebir dağıtalım. Bakalım kırk B'yi kasabileceğiz mi? Şurada sandıklar falan var. Sandıkları toplayalım. Sandıklardan güzel klik veriyor bu arada. Şöyle bakalım kaç klik verecek bize. E, altı yüz milyon klik verdi yani. Çok iyi. E, bir yandan da burada böyle e, görevleri tamamlamışız. Bunları açalım arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar şöyle aklıma şöyle bir şey geldi. Buradan şimdi yeniden e, doğuş butonu alacağım ve arkadaşlar buradaki bu peti açmayacağız abi. Bu pet kırk B istiyor. Bizim e, en aşağıdaki pet zaten yüz B istiyor arkadaşlar ve o pet şu an çok güçlü petler veriyor. Ya buna göre onu açmak bence daha mantıklı. Direkt ona kasacağız. O yüzden önce biraz şöyle rebirth atıp paramızı yüz B yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bir rebirth daha atacağım ve buradan butonu alacağız ve şu an üç buçuk K rebirth atmaya başlayacağız abi. yedi buçuk milyar istiyor bu arada. Çok fazla istiyor. Şu çıkabilir miyiz diye bakacağım bu arada da. Zor gibi ya. üç zıplamayla falan yani gerçekten aşırı zor ama deneyelim bakalım çıkabilir miyiz? Evet arkadaşlar, şu an ücretsiz bir pet aldık. Ee, Discord sunucularına girdiğim için verdiler bunu. yüzde altmış veriyor. En iyi petimizin yüzde altmışını yani şunun yüzde altmışını veriyor. Direkt bunu takacağım bu arada. on bir milyar da paramız olmuş. Direkt şöyle üç buçuk K'lık atalım arkadaşlar. Buradan bir tane de şöyle e, zıplama aldım. Şu an dört kere üstte e, zıplayabileceğiz. Bakalım adayı açabileceğiz mi? Adayı açarsak o da bizim işimize yarayacak çünkü. Şu sandıkları da toplayarak gidelim de şu an bize klik lazım. bir milyar klik verdi direkt zaten. Hop, çıkar mıyız buraya? Tamam, buraya da çıktık abi. Şuradan direkt bir rebirth daha atalım. Petlerimiz bu arada şu an çok iyi e, level atlıyor. Bu da level atlıyor mu bu arada? Aynen, bu da level atlıyor. Tamam, çok iyi. Evet, sanırım diğer adayı da açtık şöyle gördüğünüz gibi. Direkt geldik buraya kadar zaten. Şurada bir sandık gördüm. Biraz büyük bir sandığa benziyor. Bakalım ne kadar klik verecek. bir nokta altı milyar klik verdi. Çok iyi. Burada falan zaten direkt pet açmayacağız arkadaşlar. Bunlar bizim işimize yaramayacak yani. Ben T'lerde istiyor yani artık bunlar. Bir rebirth daha atacağım. Şöyle e, görevlerden de bir tane görev bitirmişiz. Bunu da direkt açalım arkadaşlar. Evet, sanırım portalları parayla açmamıza gerek yokmuş. Direkt zaten ben e, adaları açmıştım. Adalar direkt açılmış bu arada. Şöyle tekrardan gidelim abi. Orada biraz klik kasalım. kırk milyara kadar kliğimiz çıktı zaten. E, Rebirth'ümüz de şu an otuz beş K oldu. Şu an rebirth atmıyorum. Şu an direkt e, yüz milyara kasmaya çalışıyorum. Evet, şimdi yüz milyar paramızı kastık ve şimdi arkadaşlar Void Egg açacağız. Yani oyunun şu an e, limited olan ya en güçlü petleri buradan bilmiyorum ama sanırım burada yani. Buradan bir pet açacağız abi. Bunny çıktı. Ya buranın en kötü peti çıktı ama şu an bizim için bu bile yani efsane bir şey yani bir milyon veriyor. Direkt takacağım. Bakın yani direkt gelişime bakın. Şu an tek seferde abi rebirth atabiliyoruz yani.
Şu kasabildiğim kadar böyle rebirth kasacağım. Buradan buton açabiliyor muyum? Açabiliyorum. Tamam, buradan şimdi biraz buton açacağım arkadaşlar. Şu açabildiğim kadar. Tamam, şu an direkt elli k elli k rebirth atmaya başladık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar şu görmüş olduğunuz gibi Void yumurtaya kadar açmaya başardık ve arkadaşlar şu an şöyle bir milyon arkadaşlar rebirth'ümüz oldu. İlk bölüm için bu kadar ideal. Videoya like atıp kanalıma abone olmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.